<coughs> Arkadaşlar konumuz kümeler. Bir kısmını yazdık ama görüntü net olmadı veya ufak bir kusurumuzdan dolayı yazdıklarım ilk etapta gözükmedi. Şimdi tekrardan dile getirmeye çalışıyorum. Kümeler iyi tanımlanmış nesneler topluluğu olarak ifade edilmekte. Peki iyi tanımlanmış derken ne demek? Herkes tarafından kabul edilebilir olacak arkadaşlar. Herkes tarafından aynı elemanları, aynı <coughs> nesneleri ifade etmemiz gerekecek. Şimdi ilk örneğimize dedim ki aşağıdakilerden hangisi küme belirtmez? A şıkkında rakamlar dedik. Rakamlar kümesine baktığımızda 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yani 10 tane elemanımız söz konusu. Türkiye'nin illeri dedi B şıkkı Adana, Afyon, Ankara, Bursa, İzmit, İzmir devam ediyor. Zonguldak ve son ilimiz Düzce'ye kadar bütün illeri herkes tarafından söyleyebiliriz. O zaman B şıkkı da bizim için bir küme olarak karşımıza çıkacak. Sınıfımızdaki esmerler, herkes kendi sınıfının adına düşünecek olursa işte Ali var, Ayşe var, Mehmet var diyerekten sınıfımızdaki esmer arkadaşları teker teker söyleyebiliriz bu durumda. Sonra doğal sayılar kümesine baktığımda D şıkkını atladım. Doğal sayılar kümesi arkadaşlar zaten şunu söyledik. Temel kavramlarda ilk olarak sayı kümelerinden bahsetmiştik. Sayı kümelerinden bahsederken de doğal sayılar kümesi ve bu küme n ile ifade edilir. Sıfırla başlar ve 1, 2, 3 diye sonsuza gider demiştik. Yani doğal sayılarda bizim için bir küme. Yalnız D şıkkı bizim için bir küme belirtmez. Bunun sebebi de şudur. Büyüklük kavramı kişiden kişiye göre değişebilir. Yani buradaki büyük göller kapladığı alan bakımından mı büyük, taşıdığı su kapasitesi bakımından mı büyük, net olmadığı için herkes tarafından yani kime göre neye göre muhabbeti söz konusu olacaktır. Bu yüzden D şıkkı bize bir küme belirtmez diye ifade ediyoruz. Bundan sonraki bölümde ise arkadaşlar kümelerin gösterimlerinden bahsedeceğiz. Küme gösterimleri arkadaşlar 3 tane. Bunlardan birincisi şema yöntemi ya da Venn şeması yöntemi. Venn şeması yöntemiyle bahsederken biz ifademizi, kümemizi kapalı bir eğri içerisinde kümenin adı dışarıda büyük harfle gösterilmek şartıyla her elemanın önüne nokta konularak gösterilme şekline diyoruz arkadaşlar. İkinci küme gösterim şeklimiz ise liste yöntemiyle gösterim.
Liste yöntemiyle gösterimde ise arkadaşlar kümenin adını yazacağız ve eşittir deyip süslü bir parantez açacağız. Sonra bu kümenin elemanları arasına virgüller atarak kümemizin elemanlarını yazacağız. Sağlıyorum A, B, 3 şeklinde. Bu da bizim liste yöntemiyle gösterim şeklimiz olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Üçüncü ve son gösterim şekli ise arkadaşlarım ortak özellik yöntemiyle gösterimdir. Ortak özellik yöntemiyle <clears throat> gösterimden bahsederken az önceki örneğimizde zaten bunu ifade etmeye çalıştım. Sağlıyorum. Bunu teker teker yazmak yerine rakamlar kümesi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, direkt ne yaptım? Bütün elemanlarda bulunan ortak özelliği yazarak ifade etmeye çalıştım. Ya da 81 ilimizin 81'inde yazmak yerine ne yaptım? Türkiye'nin illeri başlığı adı altında toplamaya çalıştım. Ortak özellik yöntemi dediğimiz arkadaşlar yöntemimiz de bu şekildedir. Peki bundan sonra ne var? Bundan sonra arkadaşlar küme çeşitlerimiz var. Küme çeşitlerinde arkadaşlar ilk olarak birinci olarak boş kümeden bahsedeceğiz. Peki boş küme ne demek? Boş küme elemanı olmayan küme anlamını taşıyor. Yani hiçbir şekilde elemanı yoktur diyoruz. Elemanı olmayan kümelere denir. Yalnız boş kümenin iki tane gösterim şekli vardır. Bunlardan birisi arkadaşlar, süslü parantezimizi açar ve kapatır. İçi tamamen boştur. Ya da ikincisi bir O harfi göreceksiniz arkadaşlar da sıfır. Bunun üzerine bir çizgi. İşte bu ikisi bizim için küme gösterim şekillerinde boş kümeyi ifade etmektedir. Sakın ola arkadaşlar, dipnot olarak şöyle yazıyorum, bazen karıştırabiliyoruz. Diyelim ki bir A dedi eşittir. Süslü parantezi açtı, içerisine sembolü koydu ve dedi ki S A kaça eşit? Arkadaşlar böyle bir boş küme gösterim şekli yoktur. Bu durumda buradaki cevabımız 1'dir. Yani A kümesinin şema yöntemiyle gösterirken bu boş küme sembolü bizim kümemizin elemanı olarak karşınıza çıkacaktır. Yani bir elemanlı bir kümedir. Eğer küme bizim için boş küme olarak ifade edilecekse içeride bu sembolü yazmayacaktı. Yani tamamen boş bırakacak veya bunun yerine de şunu kullanarak işlemi tamamlamış olacaktı. Ve biz de o kümeye boş küme adını verecektik. Sonra ikinci küme çeşidimiz arkadaşlar eşit küme.
Eşit küme ise arkadaşlar sembol olarak arkadaşlar direkt eşittir sembolünü kullanacağız ve diyeceğiz ki elemanları aynı olan kümelere denir. Yani elimizde bir A kümesi, içinde 1 var, 2 var, 3 var. Yine elimizde bir B kümesi verilmiş bize. İçinde 1 var, 2 var, 3 var. Baktığımız zaman arkadaşlar A ile B'de aynı elemanlar söz konusu olduğu için A ile B nasıl kümelerdir? Eşit kümelerdir adını vereceğiz. Yani elemanları birebir aynı olacak. Üçüncü ise olarak arkadaşlar denk kümelerden bahsedeceğiz. Denk kümeden bahsederken ise denklik sembolü olarak arkadaşlar 3 tane çizgi atacaksınız. Bu bizim eşit kümelerde kullandığımız, bu da denk kümelerde kullandığımız sembolümüz. Peki denk küme ne demek? Arkadaşlar denk küme sadece eleman sayıları aynı olan kümelerdir. Yani adam K kümesini verdi. İçinde 1 var, 2 var, 3 var. Elimize bir M kümesi var. İçinde 1 var, A var, B var. Baktığımız zaman arkadaşlar K kümesinin eleman sayısı ile M kümesinin eleman sayıları birbirine eşit. Birbirine eşit olduklarından dolayı ne diyoruz? Bunlar birbirine denktir diye ifade edeceğiz. <laughs> Şimdi ekran fotoğrafı almak istiyorsanız buyurun alın arkadaşlar. Ben hemen kağıdımı temizleyeceğim ve devam edeceğim. Şimdi ise arkadaşlar dördüncü küme çeşidimiz olan alt kümeye başlıyoruz. Alt küme için arkadaşlar şöyle söyleniyor. B kümesinin her elemanı
Hocam ders ne zaman bitecek? Hafize Hoca soruyor da.
sıkılınca <laughs> hocam şöyle
Şey, o da başlatacak ders de onu soruyor, o yüzden dedim.
şimdi hocam şöyle bizim bugün 3 dersimiz olacak. Normalde 4 tane 30 dakikalık dediler. Ben konu yarım kalmasın diye 40'ar dakikadan yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Hani 3 ders yapıyorum bu şekilde. 3 ders bitimi de aşağı yukarı 9.40'ı falan bulacak. Öyle tahmin ediyorum. 9, 9, yani 9.30 gibi bitebilir.
Tamam hocam. Tamam hocam, ben mesaj atıyorum.
Tamam. Arkadaşlar B kümesinin her elemanı A kümesinin de birer elemanı ise O zaman diyoruz ki B kümesi A kümesinin alt kümesidir. Ya da bir başka deyişle şöyle ifade edebiliriz. Deriz ki alt küme demek verilen bir kümenin elemanlarını kullanarak yazabileceğiniz tüm yeni kümelerdir diye de buraya ikinci bir tanım olarak yazabilirsiniz. Verilen bir kümenin elemanları ile yazılabilen tüm yeni kümelere o kümenin alt kümeleri denir şeklinde ikinci bir tanım olarak da bunu arkadaşlar yazabiliriz. <coughs> Alt kümeli konuşurken biz arkadaşlar şöyle izah ediyoruz. Şimdi yukarıdaki birinci tanıma göre yazmaya çalışıyorum. B, sonra bir U harfi sağa doğru açık kısmı sağa doğru, yatay bir U ve yani C harfi de diyebiliriz. B alt kümesidir A'nın şeklinde bu ifadeyi okumaktayız. B kümesi, şu aradaki sembolümüz arkadaşlar alt kümesi sembolümüzdür. Alt kümesidir A kümesinin şeklinde okuyoruz. Bu aradaki sembolümüz alt küme sembolü. Bazen de şöyle oluyor. A ters C şeklinde söyleriz. Bu durumda da arkadaşlar bunu okurken dersiniz ki A kümesi B kümesini kapsar şeklinde ifade edersiniz. Yani bu aradaki sembolümüz ise arkadaşlar kapsar sembolü olarak ifade edilecek diyoruz. Peki bir A kümesi için yazmaya çalışayım. Diyelim ki elimde bir A kümesi var. İçinde de A, B, C ve D elemanları mevcut. Dedi ki B eşittir A ile C. O zaman ben burada arkadaşlar B alt kümesidir A'nın diye söyleyebilirim. Diyelim ki bana bir D kümesi verdi ve bu kümenin elemanlarını B, C ve D olarak yazdı. O zaman D kümesinin her elemanı aynı zamanda A'nın elemanı olduğu için yine D kümesi A kümesinin bir alt kümesidir diye ifade edebilirsiniz. Bunun gibi yazmaya devam edersiniz arkadaşlar. Diyelim ki elimize bir tane şuradan yazayım.
Bir K kümesi var ve K kümesi için bu sefer 1 verdi, 2 verdi ve 3 verdi. Dedi ki bana bu kümenin alt kümelerini yazmaya çalış bakalım. Ben de arkadaşlar bu kümenin alt kümelerini yazarken ilk olarak neyle başlayacağım? Boş kümeyle başlayacağım. Arkadaşlar bu ne demek? Sıfır elemanlı alt küme. Ve aynı zamanda arkadaşlar boş küme bizim bütün kümelerimizin alt kümesidir. Boş küme aynı zamanda kendisinin de alt kümesidir diye ifade ediyoruz. Daha sonra sadece bir tane elemandan oluşturabileceğim kümelerimi düşünüyorum. Yani bir elemanlı alt kümeler diye söyleyeceğiz. Daha sonra iki eleman ile oluşturabileceğim kümelerimi düşünüyorum. 1 ile 2, 1 ile 3, 2 ile 3. Yani bu durumda ne oldu burası? İki elemanlı alt kümelerimiz olarak karşımıza gelmiş oldu. Peki 3 elemanın 3'ünü de alsam ne olur? Bu durumda arkadaşlar 3 elemanlı alt kümeleri yazmış olacaksınız. Zaten 3 elemandan bahsettiğimiz için, 3 elemanlı bir kümeden bahsettiğimiz için 4 ya da 5 yani daha fazla elemana sahip bir alt küme oluşturamayız arkadaşlar. <clears throat> Devam ediyoruz. Peki alt küme dedik. Ben buraya tekrardan bir alt küme yazayım. Alt küme dedik de hadi 3 elemanlı bir kümenin alt kümelerini yazdık. Baktığımızda arkadaşlar boş küme 1, tek elemanlı 3 tane, 2 elemanlı 3 tane ve son olarak da 3 elemanlı 1 tane. Yani toplamda 8 tane eleman, 8 tane alt küme yazabilmiş olduk. Peki daha fazla elemanı olan bir küme için alt küme sayısı nasıl bulunur? Arkadaşlar alt küme genel formülümüz n kümenin eleman sayısı olmak üzere 2 üzeri n'dir arkadaşlar. Bu bizim alt küme genel formülümüzdür. Bize der ki 5 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı kaçtır? O zaman vereceğimiz cevap hemen 2 üzeri 5 yani 5 tane 2'nin çarpımından 32 diye cevap vereceğiz. Genel soru tiplerinde arkadaşlar karşımıza zaten bunlar gelmiş olacak. <clears throat> Dedi ki örneğin bir kümenin eleman sayısı 1 artarsa alt küme sayısı 16 artıyor. Buna göre bu küme kaç elemanlıdır? Bir kümenin eleman sayısı 1 artarsa alt küme sayısı 16 artıyor. Buna göre diyor ben senden bu kümenin eleman sayısının kaç olduğunu bulmanı istiyorum. <clears throat> Belki arkadaşlar buldunuz. Ben de değerlendirmeye çalışayım. Dedik ki kümemizin eleman sayısı, diyelim ki bahsettiği küme A kümesi, o halde SA diyorum eşittir N olsun. O halde burada alt küme sayısı bizim için ne olacaktır? Başlangıçta 2 üzeri N. Ama ne diyor? Eğer kümenin eleman sayısını yeni durumda ben 1 arttırırsam, yani bu kümeye bir eleman daha katarsam alt küme sayısı ne olur? 2 üzeri n artı 1 olur. Peki bize ne demişti? Eğer alt küme sayısını 1 arttırırsam bu durumda oluşan eleman sayısını 1 arttırırsam oluşan alt küme sayısı 16 artacaktır. O halde arkadaşlar gelin burayı 2 üzeri n parantezinde yazalım ve bu durumda 2 üzeri 1 eksi 1 eşittir. 16'yı da getirdim, 2'nin 4. kuvveti yazdım. Zaten şurası bizim için 1 yapacak. Bir de çarpmada etkisiz eleman olduğu için hiç kullanmama gerek yok. 2 üzeri n de 2 üzeri 4'e eşitse üslü sayılarda tabanlar birbirine eşit. Arada bir eşitlik var. O halde bu eşitliği koruyabilmem için n'in kaç olması gerekir? 4 olması gerekir diye ifade edeceğiz. Buna benzer bir örnek daha yapmaya çalışalım. <clears throat> Hatta şöyle yapalım. <clears throat> Desin ki A kümesi eşittir A, B, C, D, E ve F. Buna göre tuttu bize birinci soruyu sordu. Dedi ki A şıkkı. A, bu kümenin kaç tane alt kümesi vardır? A kümesinin kaç alt kümesi vardır? Şeklinde sordu. Şimdi arkadaşlar alt küme formülümüz neydi? 2 üzeri n, n de bizim kümemizin alt eleman sayısıydı. O halde baktığımız zaman kümemizin eleman sayısı 6. Madem n yani eleman sayısı 6, o halde alt küme sayısı 2 üzeri 6'dan ne olacaktır? 64 diye söyleyeceğiz. Geldik B şıkkına. Dedi ki A kümesinin alt kümelerinin kaçında A elemanı yoktur ya da bulunmaz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada zaten adam bize diyor ki A elemanı olmasın, A elemanı bulunmasın ya da A elemanı yoktur. Zaten bizden A elemanını burada yazmamızı istemiyor. İstemediğine göre bizim oluşturacağımız alt kümeler ne olacak? B, C, D, E ve F elemanlarıyla olmak zorunda. O halde arkadaşlar A'yı çıkardığım takdirde artık benim kümemin eleman sayısı 5. Bu durumda da hemen 2 üzeri 5'ten demek ki A'nın olmadığı 32 tane alt küme yazabilme şansına sahibiz diyoruz. Ve geldik C şıkkı dedim. Peki yukarıdaki sorunun aynısı, yani B şıkkının aynısı. Dedi ki biraz kısaltayım arkadaşlar. A kümesinin alt kümelerinin kaçında A bulunur diye sormuş olsun. Arkadaşlar zaten elimizde toplamda 64 tane alt küme vardı. A şıkkından bulduk. Bunların 32 tanesinde A elemanı yoksa geriye kalan 32 tanesinde A elemanı vardır. Bunu görebiliriz. Veya şöyle yaparız. İyi de abi zaten A, B, C, D, E ve F. Biz zaten bu elemanı kesin kullanacağız. Buna başka çaremiz yoktur. O halde A kesin varsa kalanlarla oluşturabileceğim her alt kümeye zaten A'yı almış olacağım diye ifade edeceğim diyorum. <laughs> Yine bu A kümesi üzerinden bir iki şık daha yazmaya çalışalım arkadaşlar. Ben D şıkkı diyorum ama yukarıya A kümesini tekrardan yazayım. A kümesi A, B, C, D, E ve F elemanlarından oluşan 6 elemanlı bir kümeydi. Ve dedi ki A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde A elemanı bulunur, C bulunmaz. Bu sefer combo yaptı. Hem A bulunur dedi, C de olmasın dedi. Peki ne yapacağız? Arkadaşlar elimizde A, B, C, D, E ve F elemanları mevcut. Ve adam sorusunda bize diyor ki ben senden A'yı zaten yazmanı istiyorum. A'yı kesinlikle kullanacağım.
Peki ne diyor? Ben senden C'yi istemiyorum. O zaman istemediği elemanı buradan atacağız. Peki geriye ne kalacak? Geriye elimize 1B, 1D, 1E, 1 de F elemanı, yani 4 tane eleman kalacak. O zaman ben bu elemanlarla oluşturduğum her alt kümeye A'yı yazmış, yalnız C'yi atmış olacağım. Yani ne olacak arkadaşlar? 16 tane durum, 16 tane alt küme söz konusu olacak diyoruz. Bir örnek daha geldi. Yine aynı küme üzerinden yazalım. Alt kümelerinin kaç tanesinde A ve E elemanı bulunmaz? Elemanları bulunmaz. Şimdi arkadaşlar yine aynı mantıkla A, B, C, D, E ve F. Zaten A ve E diyor. Yani ikisinin de olmasını istemiyor. Madem ikisini de istemiyor, istemediği elemanları ne yapıyoruz? Buradan çekip atıyoruz. Diyoruz ki sizler bize gerek değilsiniz. Kalan 4 tane elemandan oluşturacağım 16 tane elemanda, pardon özür dilerim, alt kümede A ve E elemanları zaten bulunmaz deyip hemen bir şık daha buraya eklemeye çalışıyorum. F diyorum. Dedi ki bu sefer A kümesinin alt kümelerinin kaçında ya A ya da D elemanı bulunur. Şimdi bu sorunun cevabını aramaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Ya A bulunacak ya D bulunacak. O halde ben burada şu yorumu yapma şansına sahibim. Derim ki A ile başlayayım, sonra D ile başlayayım. A elemanının bulunduğu kaç tane yazabilirim? Bakın ne diyorum? A'nın bulunduğu. A bulunacaksa arkadaşlar bu ne demek? D olmayacak demek. İyi de benim elimde 6 tane eleman vardı. A kesin olacak. Onu yazacağım. Geriye 5 eleman kaldı. Ama ya A olacak ya D olacağına göre A varsa D'yi kullanamayacağım. Yani bu durumda A'yı kullandığım için kaldırdım. D'yi kullanamayacağım için kaldırdığımdan geriye kaç eleman kalacak? 4 tane eleman kalacak. Bu 4 tane elemanla da 16 tane alt küme yazabilirim.
Peki D'nin bulunduğu kaç tane yazabiliriz? Arkadaşlar sorumuza diyor ki ya A olacak ya D olacak. Biz D olacak dediysek zaten D'yi aldığımıza göre kalan 5 elemanla yazacağız. Fakat ya A ya D dediğine göre D varsa A olmayacağından kalan 4 tane eleman ile yazacağımız alt kümelere bakacağız. Yani bu durumda 32 tane alt küme yazabileceğimizi söyleyeceğiz. Hemen buraya bir de G şıkkı ekleyelim. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ekledikçe ekliyorsun. Ne yapayım abi? Hoşuma gidiyor. Ve yazıyorum. A kümesinin alt kümelerinin daha doğrusu özür dilerim. Kaç tanesinde A ve D elemanları bulunur? A ve D bulunur diyeyim ben. <coughs> Arkadaşlar burada A ve B, A ve E bulunmaz demiştik. Kullanmayacağımız için ikisini de çıkardık. Kalanlar için üzerinden konuşmamızı yaptık. Peki şimdi ne diyor? Arkadaşlar bana A ve D yani ikisinin de olduklarını söyle. Elimdeki 6 elemandan 2 tanesi zaten kesinlikle yazacağım. Geriye kaç tane elemanım kalacak? 4 tane. Kimler? B, C, D ve E. Pardon, özür dilerim. E ve F. D zaten kesin var. Yani oluşturacağınız kümede A'yı ve D'yi yazdınız. Bunun yanına neler yazabileceğimizi konuşuyoruz. O halde 4 eleman kaldığına göre 2 üzeri 4'ten aradığımız cevabın ne olduğunu söyleyeceğiz. 16 olduğunu vereceğiz. Şimdi buna bir de arkadaşlar veya ekleyerek çözmeye çalışacağız. G'di, şimdi H dedik. Dedi ki bu sefer A kümesinin alt kümelerinin kaçında A veya D bulunur? Şimdi bu sefer bulunur diyor. Bulunur dediğine göre arkadaşlar benim yapmam gereken işlem şu olmalı. Şimdi A ve D bulunur diyor ya. A'nın olduğu D'nin olmadığı ya da A'nın olmadığı D'nin olduğu ya da her ikisinin olduğu diyerek arkadaşlar bu üç tane durumu ayrı ayrı hesaplayacağım. Diyeceğim ki A'nın bulunduğu D'nin olmadığı kaç tane var? Ya da A'nın olmadığı D'nin olduğu ya da her ikisinin olduğu. Ya da arkadaşlar dikkat ederseniz bunların bulunup bulunmadığı ile ilgili durumları yazarken bir tanesine eş geçtik. A var D yok, D var A yok, ikisi de var. Ya ikisi de yoksa işte adam bizden bu kalıbı istemiyor. O halde biz burada şu işlemi yapalım. Gelin böyle teker teker bulmak yerine önce tamamını bulalım. Tamamı ne demek? 2 üzeri 6'dan 64 tane alt küme var demek. İkisinin de hiç olmadığı, iyi de ikisinin de olmadığı ne demek? A ve D'yi çıkardığımda Geriye 4 elemanım kalır ve ben bu 4 elemandan 16 tane küme yazarım. Ama ne diyorum? İkisi de yok. Kimler? A ile D'nin hiç olmadığı 16 alt küme var. O halde ben tamamı içerisinden ikisinin de olmadıklarını çıkardığımda geriye kalan 48 tane elemanda muhakkak ya A vardır ya D vardır ya da ikisi de vardır diyorum. Arkadaşlar bize tanınan süre 40 dakikaydı. Bunu tamamlamış bulunduk. Her an kapanabilir.